Muradına eren Serkan Keskin'le Meriç Aral'ın düğününe gidiyoruz şimdi de. Ünlü isimlerin akın ettiği, damat beyin gözyaşlarını tutamadığı, gelin hanımın itirafları ard arda sıraladığı düğünde bakalım neler yaşanmış.
yedi sene beklediler.
Artık olmaz herhalde diye düşünüyorum.
Sonunda evet dediler. Meriç Aral'la Serkan Keskin'in düğününde şıklık yarışı yaşandı. Damat Bey neden hüngür hüngür ağladı? yedi yıl sonra yapılan düğünün sebebi bebek mi?
Çocuk sahibi olsun çok isterim. Çocuklarımız beraber büyüsün.
Meriç Aral hamile mi?
Bir Serkan kalmıştı. Baba olmayan.
Gelinle damat ilk kez açıkladı. Evlilik teklifini neden Meriç Aral etti?
Ben evlenme teklifi ettim.
Evet.
Orhan Kuzumu neden anne korkusu sardı?
Şimdi annem izliyor bunları çünkü. Sonra diyecek ki bana, oğlum bak ne diyorlar.
Barış Arduç eşi Gupse Özay'a neden sitem etti?
Öyle bir haber gelmedi karımdan.
Kapıda milyonluk arabalar diziliyken hangi usta oyuncu düğünden belediye otobüsüyle ayrıldı? Damat Bey'in pisti ele geçirdiği düğünde neler yaşandı? Bugünü o kadar çok beklediler ki eğlence daha evde başladı. Serkan Keskin bandoyla gitti müstakbel eşinin evine. Bu eğlenceli anların birkaç dakika öncesine gidelim mi? Serkan Keskin aldı sadıçlarını yanına, dayandı kapıya. Aşağıda her şey yolundaydı ama Serkan Keskin eve çıkıp da Meriç Aral'ı gelinlikle görünce gözyaşlarına hakim olamadı. Sımsıkı sarıldı ve ağlamaya başladı. Serkan Keskin'le Meriç Aral muratlarına ermek için tam yedi yıl beklediler. yedi yılın sonunda da her geleneği yerine getirdiler. Damat Bey gelin hanımı evinden davul zurnayla aldı.
Gelin arabaları da beyaz bir tosbağaydı. Gelinlik arabaya biraz zor sığdı ama onu da halletti ünlü çift. Gelinle damat evden çıkarken biz de gelen gideni kaçırmayalım diye düğün mekanının önünde yerimizi alıyoruz. Yakışıklılığıyla asfalt yolu podyuma çeviren Boran Kuzum geliyor ilk olarak.
Bu ilişkinin ilk şahidi benimdir arkadaşlar.
Nikah şahidi siz misiniz? Olacak mısınız?
Yok.
E, ilk şahidiyseniz aslında nikah şahidinde
Ben daha güzel şeylere şahitlik yaptım abi. Biz beraber film çekmiştik, orada tanıştık hep beraber.
Bu aşk nasıl başladı? Serkan Keskin'le Meriç Aral nasıl aşık oldu? Anlat bize yakışıklı Boran.
Film çekiyorduk beraber, onların özeli. Orada tanıştık hep beraber. Çok da güzel ilişkileri başladı. Bu zamandır da hep beraberiz zaten, arkadaşımız hep ikisi de. Bugün de burada olmaktan çok mutluyuz.
Evet.
Boran Bey, tüm arkadaşlarınız tek tek evleniyor. Sizde de yaş kemale eriyor. Siz ne zaman evlenirsiniz?
O yaşlardayız biliyor musun?
Evet, psikolojik...
Bak otuz iki oluyorum ben şimdi yakında. Hı hı. O yaşlar geliyor. Bak annem zaten çok söyleniyor. Bir de siz söylemeyin şimdi. Annem izliyor bunları çünkü. Sonra diyecek ki bana, oğlum bak ne diyorlar.
Serkan Keskin denilince akla hemen İsmail abi geliyor. Kankası Erdal Bakkal'ı da unutmamak lazım. Yani bu düğüne ilk gelenler arasında Cengiz Bozkurt olması çok normal.
Bir Serkan kalmıştı. Baba olmayan, onu da baba edeceğiz inşallah. Evlendirip everip e, çok mutlu bir gün günümüzdeyiz. E, hem Meriç'e hem Serkan'a mutluluklar diliyoruz. Çok sağ olun sizler de geldiğiniz için.
Cengiz Bozkurt'un sözleri kafamızı karıştırdı. Yoksa Meriç Aral hamile mi?
İstiyoruz, bekliyoruz. Serkan'a yakışır babalık. Meriç'e de anne.
Leyla ile Mecnun'un Mecnun'u Ali Atay, Erdal Bakkal'ın kokusunu almış olmalı ki koşa koşa geldi düğün mekanına.
Ne yapıyorsun? İyi misiniz yahu?
Efendim Leyla ile Mecnun'un buluşması diyebilir miyiz aslında?
Ali Atay'la Hazal Kaya ev sahibi sayılırlardı. Herkes en şık kombinleri onlardan bekliyordu ama Hazal Kaya biraz hayal kırıklığı yarattı. Pullu pantolonu ve siyah büstiyeri geçer not alamadı. Ali Atay çok duygusaldı. Dokunsan ağlayacak durumdaydı.
Ben biraz duyguluyum gerçekten. Duygulandım yani. Biraz gözlerim de doldu. Ee, ben beklemiyordum. Ve çok büyük bir sürpriz oldu benim için. Çok mutluyum.
Bakalım gece ne getirecek.
Beklemiyorum dediniz ama efendim yedi yıllık bir birliktelik artık sonunda diyebilir miyiz imza işinde?
Artık olmaz herhalde diye düşünüyorum. <laughs> Bir önce bağlanmaz diye düşünüyorduk ama çok güzel oldu ve gerçekten böyle aileden, yani kardeşim nikahlanıyor, kardeşim evleniyormuş gibi hissediyorum.
Cengiz Bozkurt gibi Ali Atay da çocuk konusuna girdi. Amca olmak istiyorum dedi.
Çocuk sahibi olsun çok isterim. Çocuklarımız beraber büyüsün. Böyle amca, hala, teyze çocukları olarak birbirleriyle böyle görüşerek büyüsünler çok isterim.
Şort ceket takımı ve kırmızı rujuyla ta uzaklardan kendini fark ettiren Demet Evgar yüzünde güller açarak geliyor.
Efendim merhabalar diyelim.
Herkes gibi Demet Evgar da ufak ufak sürekli ertelenen düğüne dokundurdu.
İkisi de çok sevdiğimiz arkadaşımız. Ee, sonunda bugüne ulaşabildik.
Ayrılmaz ekip düğünde de bir aradaydı. Daha evleneli bir yıl bile olmayan Alina Boz'la Umut Evirgen çiçeği burnunda çifte tavsiyede bulundu mu acaba?
Onlar bizden yedi yıl gerideler. Onlardan biz tavsiye aldık. Ee, Mercan da geldi.
Evet.
Acaba Alina ile Umut burada, Eda ile Birkan da
Utandı.
Nedendir bilinmez, Taner Ölmez damattan daha heyecanlıydı.
Rüya gibi ya bugün burada olmamız. Acayip mutluyum. Onlar kadar heyecanlıyım.
Nikahtan hemen önce gelinle damat geliyor yanımıza. Meriç Aral'ın iki parçalı korsaj gelinliği son derece sade ve şık. Elindeki renkli çiçekler gelinliğine hava katmış. Saçı, makyajı beklenmedik derecede sade. Ama her şey uyum içinde.
Gördünüz mü Bozulsun?
Gördük kapıda.
Ya o bizim hayalimizdi gerçekten. Yani
O benim ilk arabam.
Evet.
yirmi beş yıldır bende. Çok seviyorum. Hep hayal etmiştim bir gün evlenirsem diye. Ee, Meriç'e de bahsetmiştim bir gün diye. Sağ olsun o da beni kırmadı. Ee, o da bizle beraber. yirmi beş yıldır benle beraber. İşte bugünümüzde de beraber olduk.
Tüm hayatları kamera ışıkları altında geçse de ilk kez kamera karşısında bu kadar heyecanlıydı ünlü çift.
Konuşamıyoruz bile yani heyecandan. Ben yani arkadaşlarımın düğününe gitmeyi hep çok severim. Kendi düğünüm de güzel oluyormuş yani. Değil mi?
Yani biraz şey böyle gerçekten gibi oluyormuş insan. Ama sağ olsunlar böyle tüm sevdiklerimiz yanımızda. E, Bizi çok güzel böyle bu dönemde yanımızda oldular.
Evet. Evet.
Ee, yani bilmem ilk defa evlendiğim için ne olacağını, ne yapmam gerektiğini nasıl bilmiyorum. O yüzden Evet, yani boşlukta şu an sadece biz yedi yıldır beraberiz.
Nereye imzalayacağım?
Evet.
Ee, ve artık resmi olarak da e, Evleniyoruz herhalde bir yarım saat sonra dünya evine giriyoruz.
yedi senenin sonunda gelen evlilik teklifini de merak ediyoruz doğrusu.
Ben evlenme teklifi ettim.
Evet.
Ee, çünkü balayına gitmek istiyordu İskoçya'ya. <laughs> Sonra biz e, İskoçya'ya gittik e, ama balayına gitmedik aslında. Sonra ba- İskoçya'da Serkan bana tekrar evlenme teklifi etti. İşte bu bir süreç e, aldı, uzadı. Bir iki yıl sonra da şu an buradayız. <laughs>
Nasıl yani? Şu anda acayip şaşkınız.
Ben evlenme teklifi ettim.
Evet.
Çünkü balayına gitmek istiyordu İskoçya'ya. <laughs> Sonra biz e, İskoçya'ya gittik e, ama balayına gitmedik aslında. Sonra ba- İskoçya'da Serkan bana tekrar evlenme teklifi etti. İşte bu bir süreç e, aldı, uzadı. Bir iki yıl sonra da şu an buradayız.
Serkan Bey, evlilik teklifi almak nasıl bir duygu?
Abi o da ilk defa şok oldum.
Şok oldu.
Ee, yani iyi, iyi ki hemen kabul etti. <laughs> İyi ki o yaptı. Çünkü ben böyle bir hani tamam ne güzel devam ediyor hayat gibiydi. Çok acayip bir andı. Çok güzel bir andı. Sağ olsun iyi ki yaptı sevgilim.
Gelinle damat içeri girerken Demet Akbağ geldi.
Ne konuştular ya?
Düğüne geldik. Evet.
İşleri yok mu, evlenecekler daha?
Hatta efendim biz dedikoduları da verelim. E, evlilik teklifini de Meriç Hanım yapmış.
Yapmıştır.
Evet.
Yapmıştır. Benim kızım yapmıştır.
İskoçya'da değil mi?
Serkan Keskin nikah sırasında da oyunculuk yeteneğini gösterdi. Evliliğe bir mani olmadığı görülmüştür diyen nikah memuruna bakın nasıl yanıt verdi.
Evlenmek isteyin teyze, sayın şahitlerimiz ve misafirlerimiz tekrarlamanızı istiyorum.
Ve Meriç Aral'la Serkan Keskin'in yedi sene boyunca beklediği o an geldi.
Sayın Zeynep Meriç Aral, kimsenin baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Serkan Keskin Beyefendi'yi bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bunca yıl beklemenin heyecanıyla en yüksek tondan evet dedi Meriç Aral. Sıra geldi Serkan Keskin'e.
Sayın Zeynep Meriç Aral Hanımefendi'yi bir ömür boyu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonunda muratlarına erdi ünlü çift. Yedi yıl beklediler ama görünen o ki değdi. Gecenin sonunda düğünden ayrılan ilk isim Barış Arduç oldu.
İnşallah mutlu, güzel bir evlilikleri olur. Eminim öyle olacağına da. Ee, beklediğimiz bir düğündü zaten. Çok seviyoruz ikisini de. Mutluluklarını paylaşmaya geldik.
Barış Arduç düğüne tek katıldı. Gupse Özay nerelerde acaba?
Onun da seti başlayacak yakın bir zamanda. Onun okuma provaları falan oluyor. Dolayısıyla bayağı yorgun argın, daha provadan yeni çıkmış olabilir.
Zannediyorum gelemez, eve yetişip artık bir yatıp dinlenmesi lazım onun da. Aileyi temsilen ben geldim.
Gupse Özay yine kendi yazdı, kendi oynayacak. Bildiğiniz gibi eşi Barış Arduç'la bir film setinde tanışmışlardı. Barış Bey, ne dersiniz? Eşiniz Gupse Özay yeni projesinde küçük bir rol yazar mı size de?
Ben hep diyorum yani bir şey istediğin anda hazırım diye de daha bilmiyorum, öyle bir haber gelmedi karımdan.
Ufak bir sitem hissettik biz bu sözlerden. Gupse Özay'a duyurulur. Eşiniz sizden rol bekliyor Gupse Hanım. Barış Arduç'un hemen ardından nikah şahidi Birkan Sokullu çıkıyor düğünden.
Arkadaşlar çok mutluyuz böyle. Çok sevdiğimiz iki arkadaşımız bugün güzel bir evlilik yapıyorlar. Biz de çok güzel, çok eğlenceli.
İçeride ortam nasıldı?
Bülent Emrah Parlak'la Elit Anda Çam el ele çıkıyor içeriden. Konu tabii ki evlilik ama Bülent Bey bayağı temkinli bu konuda.
Hayatımızı yaşıyoruz arkadaşlar.
Durulmadan da durulmaz ama sizin ufukta bir evlilik planınız var mı?
O, o, onlar onlar çok sonra konuşur.
Farkındaysanız içeriden sürekli müzik sesi geliyor. Neler oluyor şöyle bir kapı aralığından bakalım mı?
Eğlendik. Ee, hepiniz burnumda şu an sıkıntı, şu an sivilce çıktı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Hepinize ulan böyle bir şeymiş damat niyeyse hepinizi çok seviyorum ulan!
Sizi çok seviyorum. Çok eğlenmemiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Ben dans etmek istiyorum. Hadi.
Serkan Keskin almış sazı eline. Bir süre sonra Ali Atay da katılıyor ve bu ikili sahneyi ele geçiriyor. Gelin hanım gölgede kalır mı hiç? Hadi sevgili Meriç, mikrofon sende. Aşk dolu bir düğünden çıkan oyuncu Funda Eryiğit'le yönetmen eşi Berkun Oya da aşka geldi.
Allah!
Sinek kaydı tıraşı ve oğlunun ayak izinden yaptırdığı kolyesiyle hemen dikkat çeken Kıvanç Tatlıtuğ ve güzel eşi Başak Dizer yanımızda.
Sizlere bir iyi akşamlar demeden geçmek istemedik.
Çok teşekkür ederiz efendim.
İçeri geçeceğiz.
Ee, neler söyleyeceksiniz? Yakın dostlarınız, yakın arkadaşlarınız bugün evlendi.
Evet.
Nikah birazcık geç kalındı ama.
Allah mesut etsin. Çoğalsınlar inşallah. <laughs> Allah mesut etsin. Ee, onlar adına çok mutluyuz. Heyecanlı bir serüven, heyecanlı bir yolculuk onları bekliyor. İnşallah mutlu olurlar, çoğalarak devam ederler.
Kameramız şöyle bir tarayınca fark ediyoruz ki Kıvanç Tatlıtuğ yine moda öncüsü olmuş. İspanyol paça pantolonu hemen dikkatimizi çekiyor.
Yine Başak Hanım'ın imzası var mı diyelim?
Her zaman dokunuşu var sağ olsun. Ee, her zaman dokunuyor.
Gecenin en şık isimlerinden biri Özge Özpirinççi. Sırt dekolteli süper mini pembe elbisesi ve ışıl ışıl parlayan küpeleriyle çantası çok yakışmış ince fiziğine.
Kapıda birbirinden lüks arabalar vardı. Ünlü isimler düğünden çıkıp milyonluk arabalarına binip evlerinin yolunu tuttu. Bir kişi hariç. Evet, yanlış görmediniz. Düğünden çıkıp belediye otobüsüyle evine giden isim, Türk sinemasının ve dizilerin efsane ismi Nur Sürer. Geçtiğimiz sezon Aile dizisindeki rolüyle çok konuştuğumuz usta oyuncu evine belediye otobüsüyle döndü. Gecenin sonu geldi, sırada muhabirlere geldi. Adettendir. Gelin arabasının önü kesildi.
Serkan Bey nasıl gideceksiniz? Serkan Bey nasıl gideceksiniz?
Geliyor Serkan, geliyor.
Nasıl yapalım? Nasıl yapalım?
Serkan Keskin bittim diyor ama eli de cebine gidiyor.
Tamam. Hepsi şey çıktı. Olur mu? Yeterli. Yeterli. Bereketini almış olalım.
Kolay gelsin arkadaşlar. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Gazete Magazin sıradaki haberle kaldığı yerden devam ediyor.
MasterChef Eren işine çok aşık.
Evet benim buyurun.
Bay Kızılsakal çok iddialı, hep iddialı.
Evet abiler, biz bu işe pazartesi başlamadık, salı başladık. Düştük yine lezzete.
MasterChef Eren Kaşıkçı'nın ikinci hayali de gerçek oldu.
Çıktığımız bu yolda şu an Ataşehir şubemizin açılışındayız. Bundan sonra tüm Türkiye'ye selamın aleyküm. Test baba. İndir.
Valla mekanı ben çok beğendim açıkçası.
Şu ekmeklere bakın, nar gibi kızarmış.
otuz dakikada bir sıcak taze ekmek abi. Sandviç, köfte, döner. Kadıköy'de çok farklı hikaye oldu. Kadıköy'den çok mutluyuz. Allah razı olsun herkes gelenlerden. Şu an Kadıköy çok iyi gidiyor. İşte Ataşehir gidiyor. Allah izin verirse üçüncü şubemizde Avrupa yakasında yapacağız. Bakalım nasıl.
Bir konsept değişikliği olacak galiba Kadıköy'de.
Yani evet, Kadıköy'de ufak bir dokunuş yapacağız. Biraz daha köfte döneri ve sandviçi hepsini beraber bir meşleyeceğiz orada da inşallah.
on beş yaşında tırnaklarıyla kazıyarak geldiği bugünlerde ikinci dükkanını açtı MasterChef Eren.
Kadıköy'ün ardından Ataşehir'deyiz ikinci şubeyle.
Aynen öyle. Lezzetli Sokağı Ataşehir'de çıktığımız bu yolda ikinci şubemizi Ataşehir'e açtık. Burada biraz daha farklı bir konsept yaptık. Sandviçin yanı, yanı sıra köfte ve döner konseptini de buraya. Aynı şekilde ekmeğin ve lavaşın arasına ek, sokak lezzetlerini sığdırıyoruz. Toplamda sekiz tane menümüz var köfte ve döner olarak. Öbür tarafta da yine aynı bizim klasiklerimiz, tiftiğimiz, kızılımız ve diğer sandviçler hepsi burada mevcut. Ataşehir'de şu an hizmet vermekteyiz. Bakalım inşallah daha da büyüyeceğiz.
Ne emekler verdi, ne ter döktü MasterChef'te Eren.
Benim hayalimde de aynı Eren abinin dükkanı gibi güzel bir dükkan açmak istiyorum.
Eren'in yerine gelince aslında MasterChef'te birinci olmanın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anlıyor insan. Biz de bir hayalle bu yola çıktık.
Eren Kaşıkçı'nın Ataşehir'deki yeni restoranına girdiğinizde Bay Kızılsakal'ın dokunuşları, muhteşem sosları, nar gibi kızarmış ekmekleri ve birbirinden özel lezzetlerini afiyetle yiyeceksiniz.
Özel soslarımız var. Ekmeği zaten biz yine kendimiz yapıyoruz. Hepsinin farklı farklı sosları var. Özel soslarla beraber servis ediyoruz.
Mutfak hız ister. Baksanıza Eren ve bu senenin MasterChef yarışmacılarının selamlaşma hızına. MasterChef'te vakit nakittir.
İnanılmaz e, koşturmalı bir sezon içindeyiz.
MasterChef'in kamera arkasındaki kahramanları da geldi.
MasterChef sonrasında benim de böyle güzel bir yer açma hayalim var. Umarım bunu gerçekleştirebiliriz.
Kariyerinde bir MasterChef şampiyonluğu olan Bay Kızılsakal'ı bu mutlu günde şefler ve yönetim kadrosu yalnız bırakmadı.
Vallahi yine geldik bir açılışa. Hem de çok güzel bir açılışa geldik.
Somer Şef kolay kolay beğenmez.
Yine sizin semtinizde.
Ee, Eren'in, evet yine bizim semtte, bizim semt iyi prim yaptı bu sene yarışmacılarla. Çok mutluyuz. Ee, zaten Eren'le iki hafta önce beraberdik. Ee, buradaki yerini de çok beğendim. Özellikle döner olması beni cezbetti bayağı. Gözü diktim. <laughs> Biraz daha farklı ürünler var. Güzel bence. Ee, zaten sandviçler çok güzel. Bence Eren'in en iyi yaptığı şey ekmekleri zaten. İyi ekmek olmadan iyi sandviçi olmuyor. Kendisi ekmekleri yapıyor. Ee, içinde çok güzel ürünlerle dolduruyor. Vallahi açız. Lezzete düştük.
Somer Şef dönere koştu. Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna, MasterChef yapımcıları Ahmet İrem Kanan, Bilgin Aslan, yönetmenimiz Behçet Hıdıroğlu ve yeni sezon yarışmacıları yalnız bırakmadı. Danilo Şef dönere bayıldı. Bu röportaj işi de nereden çıktı yahu der gibi baktı.
Afiyet olsun. Tam zamanında geldi.
Evet tabii tam zamana geldi. Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz diyelim. Güzel bir açılış, ikinci dükkan. Eren için neler söylemek istersin?
Vallahi lezzet, lezzet, lezzet diyeceğim yani. Her zamanki gibi gerçekten efsane, muhteşem bir konsept. İnanılmaz bir lokasyon. Normal aslında diğer dükkandan çok daha farklı çeşitleri var yani ki bizi mutlu ediyor. Vallahi başarılı da budur abi yani. Her zaman her yerde o lezzet, o standart yapabileceği bu başarılı yani ve bence zaten Eren'i e, bunu yapabildi. Vallahi mutluyuz yani. Bol bol olsun.
Danilo Şef tatlı da soruyor.
Şu anda bizi şey yani burada <laughs> zaten Eren'in sandviçi meşhurdur. Gerçekten efsane, muhteşem ekmekleri, muhteşem kombinasyonları. Burada ek olarak inanılmaz lezzetli bir döner. En uygundur, en lezzetlidir. Ee, köfte de var. Bambaşkadır yani. Ya vallahi gerçekten tatlı var mı Eren?
Yok, yakında o. Senin tatlılığın yetiyor bize şu an. <laughs> Yapacağız yakında. Masadan ayrılıyor dostlar.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden T V sekiz ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.